Çikolata, şekerleme, pastacılık ürünleri, parti süs malzemeleri, şeker hamurları, kuru yemiş, baharat, pasta dekorasyonu ve ekipmanları alanında müşterilerine hizmetler sunan Altınoğulları Pasta Malzemelerine konuk olduk. Finans sorumlusu Sema Altın'la gerçekleştirdiğimiz röportajla İş Dünyası devam ediyor.
Müşterilerine çikolata, şekerlemeler, pastacılık ürünleri, parti süs malzemeleri, şeker hamurları, kuru yemiş, baharat, pasta dekorasyonu ve ekipmanları alanında hizmetler sunmakta olan firmanın finans sorumlusu Sema Altın anlatıyor.
Merhabalar, Sema Altın ben. Altınoğulları'nda muhasebe ve finans bölümündeyim. Altınoğulları bin dokuz yüz doksan dört yılında kurulmuştur. Türkiye genelinde üç şubemiz vardır. Yurt dışında ise iki tane şubemiz bulunuyor. beş bin altı yüzden fazla noktaya hizmet sunuyoruz.
Sema Altın, ürün gruplarından bahsediyor.
Altınoğulları birçok ürüne aslında hitap ediyor. Özellikle çikolata, şeker hamuru, jöle, krem patiseri, krem şanti gibi pastanın aslında ham maddesi olan ürünlerini kendi imalatımızı yapıyoruz. Ürünlerimiz birçok kitleye hitap ediyor. Özellikle çocuklardan yetişkinlere kadar geniş bir tabana hitap ediyoruz. Çeşitli gelir gruplarına hitap ediyoruz. O şekilde ürünler sunuyoruz. Biz aslında en çok restoranlara toptan ve parakende olarak müşterilere hitap ediyoruz.
Sema Altın, helal satış ilkelerine bağlı kalarak kaliteli hizmet anlayışıyla müşterilerine güven verdiklerini ve zamanında teslimat konusuna özel önem verdiklerini vurguluyor.
Sektörümüzün birincisi olarak ürünlerimizin müşteriye vaktinde ulaştırma, müşteriye güven verme, e, helal satış ve en önemlisi kaliteli hizmet sunmaktayız. Firmamız yenilikçi, aynı zamanda helal kazanç ve helal hizmet sunmaktadır.
Altınoğulları hem Türkiye'de hem de Azerbaycan'da bulunan mağazalarından ihracat faaliyetlerini geniş bir coğrafyaya yayarak gerçekleştiriyor.
Farklı bölgelere ihracat yapıyoruz. Rusya, Irak, Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan gibi çeşitli ülkelere ihracat yapıyoruz.
Sema Altın, izleyicilere mesajını ileterek sözlerini sonlandırıyor.
Bizi bu zamana kadar tercih eden bütün müşterilerimize çok teşekkür ediyorum. Ee, bizler de ikinci bir nesil olarak Altınoğulları firmasını en iyi şekilde yansıtmaya çalışacağız.